Herkese merhaba çocuklar. Bugün hep birlikte E harfini ve E harfiyle başlayan kelimeleri inceleyelim. Bu büyük E harfi. Bu küçük E harfi. A, B, C, Ç, D, E. E alfabenin 6. harfidir. Çocuklar, haydi şimdi de E harfinin yazılışlarını inceleyelim. Sizler de kırmızı noktaları takip ederken parmağınızla havada E harfini çizebilirsiniz. Büyük E harfini çizmek için öncelikle yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi çekelim. Daha sonra elimizi çizginin başladığı yere götürerek yukarıdan sağa doğru bir çizgi çekelim. Şimdi de aynı şekilde ortadan sağa doğru bir çizgi. Şimdi de en alta bir çizgi çekelim. İşte büyük E harfi bu şekilde yazılır. Küçük E harfi için ise önce ortadan sağa doğru bir çizgi çekelim. Şimdi C harfini çizer gibi devam edelim. İşte küçük E harfi de bu şekilde yazılır. Şimdi de hep birlikte E harfi ile başlayan meyveleri inceleyelim. Bu sepetin içerisindeki meyvelerin ismini bilen var mı? Evet, bu bir elma sepeti. Elma E ile başlar. Peki bu tabağın içindeki meyvelerin ismini bilenler var mı? Evet, bu tabağın içinde erikler var. Erik E ile başlar. Haydi şimdi de hep birlikte E harfi ile başlayan eşyaları inceleyelim. Bu bir elek. Elek E ile başlar. Buradaki kadın emniyet kemerini takıyor. Emniyet kemeri E ile başlar. Bu ise bir emzik. Emzik E ile başlar. Buradaki çocuk eldivenlerini giyiyor. Eldiven E ile başlar. Bu ise bir etek. Etek E ile başlar. Burada da bir elbise var. Elbise E ile başlar. Şimdi hep birlikte vücudumuzun bölümlerini düşünelim. Sizce var mı E harfiyle başlayan? Doğru bildiniz. El E ile başlar. Şimdi biraz düşünelim hep birlikte. Acaba kaldı mı E harfiyle başlayan saymadığımız bir kelime? Mesela eşek olabilir mi? Evet çocuklar, eşek E harfiyle başlar. Burada da bir ev var. Ev E ile başlar. Burada da çeşit çeşit ekmekler var. Ekmek E ile başlar. Haydi hep birlikte E harfiyle başlayan eşyaları tekrar edelim. Ne dersiniz?
Emzik, emniyet kemeri, elek, etek, elbise, eldiven. Bunlar E harfiyle başlayan eşyalardır. Çocuklar, hazır mısınız? Şimdi de birer dedektif olup E harfiyle başlayan kelimeleri bulalım. Ne dersiniz? Burada Elif ve arkadaşları bahçede oyunlar oynuyorlar. Buradaki E harfiyle başlayan nesneleri birlikte bulalım mı? Buradaki bahçeyi birlikte göz gezdirelim. Hiç gören var mı? Evet, burada bir ev var. Ev E ile başlar. Peki buradaki ağacı gördünüz mü? Sizce bu ağaç ne ağacı? Doğru bildiniz, bu bir elma ağacı. Elma E ile başlar. Haydi çocukların kıyafetlerini inceleyelim. Acaba E ile başlayan kıyafet var mıdır üzerlerinde? Doğru bildiniz. Bu kız bir etek giymiş. Etek E ile başlar. Şimdi de Elif'in üzerine bakalım. Acaba o ne giymiş? Evet, elbise giymiş. Elbise E ile başlar. Burada çocukların yiyebilmeleri için birkaç yiyecek var. Onları inceleyelim mi? Burada bir tabak dolusu erik var. Erik E ile başlar. Başka var mı görebildiğiniz? Sepete bakalım mı? Evet, burada da ekmekler var. Ekmek E ile başlar. Şimdi kalan son E harfiyle başlayan nesneyi bulabilmek için tekrar göz gezdirelim mi? Gören var mı? Evet, doğru bildiniz. Çocuk emniyet kemerini takmış. Emniyet kemeri E ile başlar. Evet çocuklar, buradaki bütün E harfiyle başlayan nesneleri bulduk. Şimdi başka bir oyun oynayalım mı hep birlikte? Ne dersiniz? Arkadaşlar, burada tam 4 tane kart var. Kartların ikisinin altında büyük E, ikisinin altında küçük E var. Aynı olanları hep birlikte bulalım mı? Bu karttan başlayalım mı açmaya? Ne dersiniz? Buradan büyük E harfi çıktı. Şimdi burayı açalım. Bakalım buradan ne çıkacak? Buradan küçük E harfi çıktı. Aynısını bulamadık. Şimdi diğer kartlara bakmaya devam edelim. Burayı açalım mı şimdi de?
Buradan büyük E harfi çıktı. Bakalım şimdi de aşağıdakini açalım. Aşağıdan ne çıkacak acaba? Buradan küçük E harfi çıktı. Yine aynısını bulamadık. Şimdi aynı olanları bulabilmek için baktığımız kartlara tekrar bakalım. Buradakini hatırlıyor musunuz? Evet, doğru bildiniz. Burada büyük E harfi var. Diğer E harfinin yerini hatırlıyor musunuz? Burada olabilir mi? Haydi bakalım. Evet, diğer büyük E harfi de burada. Aynı olanları bulduk. Şimdi de burayı açalım. Buradakini hatırlıyor musunuz? Evet, burada bir küçük E harfi var. Diğeri için de yanındakini açalım. Burada da küçük E harfi var. İki büyük, iki küçük E harfini birlikte bulduk.